Herkese günaydın. Otelden çıktım az önce. Şu an şu karşıya bir yere geçmem lazım. Merkezdeki Ado terminaline gideceğim. Oradan bir saat sonra Merida'ya otobüsüm var. Ona döneceğim. Şöyle beyaz turuncu renkli kolektivolar gidiyor. Şeyden e, bu Ado'nun Ruinas diye bir şey var. Böyle üç dört kilometre ileride. Oradan bindim. Merkezdeki Ado terminaline kadar yaklaşık bir üç kilometre dört kilometre falan var. yirmi beş peso verdim. Ee, şehir içi ulaşım da çok pahalı ya kolektivolar. Bu ileride şey var. Ado terminali var. Merkezin. Merkezdeki Ado terminaline yürüyeceğim şimdi. Yaklaşık e, kırk beş elli dakika sonra da Merida'ya gidecek otobüsüm kalkacak. Öğleden sonra sanırım e, iki gibi falan Merida'ya varmış olurum. Bakın Ado terminali böyle. Şurada ufak bir Ado Terminal Tulum yazıyor. Şöyle büyük bir terminal beklemeyin. Burası. Şurası da normal ana cadde. Şu terminalin yanında bir de e, Deli Mart diye bir ufak bir dükkan var. Orada bakın şey yazıyor. Luggage Storage yazıyor. İsterseniz e, valizinizi buraya da bırakabilirsiniz. Eğer günübirlik geliyorsanız Tulum'a veya günübirlik Tulum dışına çıkacaksanız sana buraya bırakabilirsiniz. Şöyle bakın, küçük bir terminal. Girişte bilet soruyorlar ve ateş ölçümü yapıyorlar. Ben bir, biraz dış tarafta duracağım. Merida otobüs terminaline geldim. Şimdi şuradan dışarıya çıkalım. Buenas tardes. Şimdi otobüs terminaline indim. Terminal burası. Terminal binası. Şimdi sanırım şuradan sola dönmem lazım. K Y altmış üç. Otel şu solda olması lazım. Yucatan'ın başkenti e, Merida'dan herkese selamlar. E, az önce otele girdim. E, biraz dinlendim. Şimdi şehir merkezine doğru bir gidelim bakalım neler var. Yalnız Merida'nın sokakları diğer şehirlere göre bomboş ya. Baksanıza abi, kimse yok sokaklarda. Bomboş.
Merida'nın ara sokaklarına dikkat ettim de hep böyle ya. Hiç böyle sokak ismi yok. Hep şey böyle K Y altmış altı, K Y altmış üç, işte K Y yetmiş beş falan. Hep bu tarzda. Bir tek ana caddelerin ismi işte Avenida bilmem ne. Hep o tarz. Diğerleri hep K Y. Hep sayı vermişler. Normal isim yok. Bakın Merida'nın merkezi burası. Şöyle şurada bir tane parkımız var. Şöyle binalar. Karşıya geçelim bakalım. Burası Parque Central diye geçiyor ismi. Yani merkezi park. Şöyle ortada bir tane Meksika bayrağı. Böyle. Gayet geniş ve güzel. Şu arkada bir tane saat kulesi var. Bakın şu karşıdaki katedral de Merida Katedrali. bin beş yüz doksan sekiz yılında tamamlanmış. Burada eskiden şey varmış. Bir tane büyük Maya tapınağı varmış. İspanyollar buraya geldiğinde Maya tapınağını yıkmışlar ve buraya şehrin hani e, şehri böyle ele geçirince katedral vesaire dini bir yapı yapılır ya. Öyle bir şeyler yapmış. E, o şekilde İspanyollar buraya e, yıktıkları Maya tapınağının bazı kalıntılarını da kullanarak buraya Merida Katedrali'ni yapmışlar. Şimdi ilerleyelim bakalım, biraz daha yakından görelim. İşte bakın Merida Katedrali. Şöyle biraz daha yakına gidelim. Bakın şuradaki bina da on altıncı yüzyılda, yani bin beş yüz kırklı yıllarda e, Yucatan Yarımadası'nı fetheden İspanyol Francisco de Montejo'ya ait e, Casa de Montejo, yani Montejo evi olarak yapılmış bir tarihi bir bina. E, günümüzde hem banka olarak kullanılıyor, bir kısmı banka olarak kullanıyor, kullanılıyor, bir kısmı da şey, böyle bir müze içinde geçici şeyler oluyormuş, böyle e, sergiler falan oluyormuş. Baksanıza kapısı ne kadar güzel, giriş yeri. Bakın burada asker figürleri var. Bilmiyorum Montejo'ya mı ait ama şöyle biraz yakından bakalım. Bakar mısınız giriş kapısına?
Şu sokaktan mı gidelim bakalım? Hoşuma gitti burası. Güzel bir sokağa benziyor. Az ileride Merida Şehir Müzesi var sanırım. Onun oraya bir bakalım. Merida'da e, dikkatimi çeken bir diğer şey, her yerde aşırı derecede şey var ya. Şöyle bir sürü alışveriş yapılacak yer var. Mesela yan yana e, iki tane şey var. Market var. Ondan sonra hemen arkamda şöyle kıyafet alabileceğiniz yerler var. Ondan sonra şu arka taraf da öyle. Şu sol taraf, bütün ara sokaklar hep aynı. Sürekli böyle şey. Mutlaka böyle bir alışveriş yapılabilecek bir yer var. Oha, ne güzel mercimek çorbası koktu lan. Bakın burası da öyle. Şurada bir başka park var. Daha ufak. Burası da San Juan Parkı. Az Merida'da istisnasız herkeste maske var ha. Yani çok büyük oranda maske takıyorlar. Maske takmayanlar bir tek turistler. Hava da aşırı derecede sıcak. Şu an yirmi sekiz yirmi dokuz derece. Zor yani. Bakın Merida'daki dolmuşlar hep bu şekilde. Yani dolmuş mu diyeyim, minibüs mü diyeyim. Şeyler, renkleri bazen farklı oluyor. Kimisi beyaz, kimisi böyle sarı. Tavuk otobüsü gibi ya. Bakın Merida Şehir Müzesi burası. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Hola. Es uh, libre?
Sí, es libre.
Sí, okay.
Por acá comienza.
Okay. Ee, Merida Şehir Müzesi'ne girdim şu an. Ee, giriş ücretsizmiş. Şöyle bir tane direkt girişten sonra sola döndüm. Merida Prehispánica diyor. Yani İspanyolların Merida'ya varışından önceki dönemi anlatan bir salondayız şu an. Burada bir tane iskelet var. Neymiş bu? Yani açıklamaları İngilizce yazmıyor, İspanyolca yazıyor. Şöyle genel olarak birkaç tane böyle sütun var burada. Hangi yıldan kaldığı yazmıyor.
Biraz ahşap. Bir kısmı ahşap, bir kısmı yo, hepsi ahşap. Ahşaptan sütunlar. Şöyle dini objeler var bu tarafta. Şurada günümüzün Merida'sı. Zaten az önce bu parktaydık. Parque Central, Merida Katedrali. İşte bakın, Francisco de Montejo. Yucatan, bütün Yucatan Yarımadası'nı fetheden İspanyol, e, komutan mı diyelim. Onun at üzerinde bir, e, ahşap heykeli. Şurada da, e, yılı yazmıyor ama koloni döneminden kalma bir top diyor. Gayet güzel korunmuş. Bakın şunlar, e, Mayaların kullandığı mızrak uçları. Şu alttakiler, şu altta yuvarlak olanlar tam olarak ne oluyor onları anlayamadım. Yani genel olarak şu bulunduğum salon, yani ilk giriş Prehispanik dönem, öbür taraf yani şuranın ilerisi de İspanyollardan sonraki döneme ait parçalar sergileniyor. Bakalım başka, başka bir yer yok herhalde. Burada da, e, on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllardaki Merida'ya ait parçalar görünüyor. Şurada bin sekiz yüz seksen yılına ait <clears throat> bir top var. On dokuzuncu yüzyıl politikacılarından Meksika tarihinde önemli yeri olan birisi Porfirio Diaz'ın bir büstü var. Şurada eski Meksika dönemine ait paralar varmış. Onlara bir bakalım. Bakın yirmilik var. Onluk var. bir peso. Çok güzel ya. Tam böyle şey ya. Te-, e, Texas haydut paraları gibi. Amerikan dolarına benziyor. Alttakiler on dokuzuncu yüzyıla, üsttekiler de yirminci yüzyıla ait paralar. Yalnız şu masanın güzelliğine bakar mısınız ya? yirmi üç Eylül, yirmi üç müydü? yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte yapılmış. Şöyle Yucatan yazıyor, Merida yazıyor. Estado Merida, Estado Merida Yucatan. Şu ayakları Maya figürü. Masa tamamen, e, Maya figürleriyle dolu. E, böyle taştan mı, mermerden yapılmış sanırım. Çok fazla bir şey yok ya.
Yani kısacası bu müze böyle şey değil. Size söyleyeyim. Çok ilgi çekici bir müze değil. Gelmeseniz de olur ama ücretsiz olduğu için vaktiniz varsa fazla uğrayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi çok fazla ilgi çekici bir şey yok. Ee, bir şey yok. Acıktım ya. Şurada böyle ufaktan bir taco gibi bir şey yiyelim. Ondan sonra biraz daha dolaşmaya devam edelim. Ya şöyle bir yerde oturdum. Bir tane bir tane torta söyledim. Hemen pazarın pazarın çıkışı. Bir tane torta, bir tane de içecek söyledik. Oturuyoruz bakalım. Ulan gelen torta da ufacıkmış ya. Dana etli. Şöyle salata koymuşlar üstüne, avokado koymuşlar. Ben de yirmi beş peso deyince sevindim ya. Normalde ta- tortalar böyle elli peso falan. Neyse. Şundan yiyelim bakalım. Ya doymadım. Bir tane de şey söyledim ya. Şöyle tavuklusundan söyledim. Bildiğin tavuk döner ya, torta. Aynı, hiçbir farkı yok. Tavuk döner. Bunun da fiyatı yirmi beş peso. Hesapta yanlışlık oldu herhalde ya, anlamadım. İki tane torta aldım. Bir tane içecek aldım. Zaten tortalar elli peso yapıyor. Bir de içecek. Hadi ona da yirmi desen yetmiş. iki yüz verdim. yüz elli dokuz geri verdi. Üstüne bir de bahşiş bıraktım. Eksik mi aldı anlamadım ki. Neyse. Şuradan şöyle ilerleyelim biraz. Şurası e, az önce bahsettiğim Mercado'nun çıkışı. Tam çıktıktan sonra şuralarda bir sürü böyle takocu, tortacı şeyler var. Yerler var. Karnınızı doyurabilirsiniz. Ta şeyin sonuna kadar gidiyor. Şu pembe bina var ya, onun sonuna kadar gidiyor. Dediğim gibi buralarda da hep şey dolu ya. Şöyle hem yeme içme yerleri var. Hem de böyle hediyelik eşya tarzı üst baş kıyafet alabileceğiniz yerler var. Yalnız sanki şey ya, Merida'daki fiyatlar sanki Meksika'nın diğer yerlerine göre biraz daha uygun gibi ya. Zaten şeyi katmıyorum. Yucatan Yarımadası'nın e, doğu kesimlerini, yani Karayip kıyılarında saymıyorum. Oraları zaten ayrı dünya da. Diğer taraflar, yani Mexico City olsun, işte ne bileyim Morelia tarafları olsun, diğer yerler Puebla falan. Oralara göre biraz daha uygun sanki. Revaklı bir yapı var. Onun oradan geçelim bakalım. Şöyle ilerleyelim bakalım. Araba bizi ezmeden. Bakın mesela burada üç tane şort yüz peso. Bence çok normal fiyatı. Şöyle.
Şöyle yapılar çok hoşuma gidiyor ya. Böyle revatlı, kemerli falan. Buralarda full böyle ayakkabı vesaire satıyorlar. Ayakkabı, giysi. Şurada çantacı var. Devam edelim bakalım. Boxer'lar. üç tanesi altmış peso. Şöyle Meksika şapkaları var. Şuradan büyük bir tane soracağım ya ne kadar. Hola, buenas tardes. Sallamadı adam beni. Hola, ¿cuánto cuesta?
ciento cincuenta.
ciento cincuenta.
ciento veinte.
Ah, ok. Ok, gracias. Gracias. O büyük e, hasır Meksika şapkası yüz elli pesoymuş ya. Altta daha açık renkte olanı yüz yirmi pesoymuş. Şeyde nerede sormuştuk ya? Morelia'da mıydı? Pascuara'da sormuştuk. Pascuara'da iki yüz pesodan başlıyordu. Bakın yani burası daha uygun. Oğlum nereye geldik lan? Hangi sokağa girsem mutlaka şey ya, böyle giyim kuşam üzerine veya yiyecek üzerine bir şeyler var. Sanki böyle Laleli'ye geldim. Merida'yı böyle ben biraz daha değişik e, hayal etmiştim. Yani şu ana kadar pek e, bilmiyorum ya. Pek ilgimi çekmedi diyebilirim ya Merida için. Şuradan gelmiştik. Şimdi biraz şöyle yürüyeceğim. Aynı zamanda Merida böyle çok gürültülü bir şehir ya. Bu geçtiğimiz bütün dükkanların önünde hani bir şeyler satıyorlar dedim ya. Hep böyle son ses müzik falan. Başım şişti yemin ediyorum.
Elimden geldiğince sizlere e, Merida şehrini göstermeye çalıştım. İşte merkezini vesaire gezdik. Fiyatlara baktık. Böyle. Bilmiyorum, ben biraz daha değişik hayal etmiştim Merida'yı. Yani pek bir numarası yok gibi. Yani çok fazla gezilecek bir yeri yok. Zaten benim asıl amacım da e, hani Merida şehrini, merkezini falan görmek değildi. Asıl şey için geldim buraya. Hani belki birkaç tane cenote görürüm. Bir de e, Uxmal Antik Kenti var. Uxmal. E, yarın oraya gideceğiz. Bakalım ondan sonra e, sabah erken kalkabilirsem ondan sonra işte zaman olursa da şeye gideceğiz. Birkaç tane e, cenote var. Belki hani bilmiyorum, ulaşım çok kolay değil oralara gitmek için ama e, bir şekilde onları ziyaret etmeye çalışacağım. Böyle iki tane falan gezebilirsem çok iyi olur. Şimdilik böyle. Ee, bir otele doğru geçeyim bakayım. Onun dışında Merida bu şekilde arkadaşlar. Anlattığım şekilde, gösterdiğim şekilde. Yani sokaklarında çok fazla bir numara yok. Genelde işte dediğim gibi hep satıcılar vesaire. Hani yiyecek, içecek veya kıyafet türü şeyler e, satanlar var. Onun dışında pek bir hareket yok. Durumlar bu şekilde. Şimdi kendinize iyi bakın. Yarın Uxmal'de görüşmek üzere.